Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hataları bağışlamak, müminin kazanması gereken huylardan biridir. Hataları bağışlamanın kazancı çok büyüktür. Elbette herkes hata yapabilir. Mümin affedici olması Kur'an-ı Azimuşşan'da methedilen bir husustur. Bizler de bu hafta dersimizde Aile Sohbetleri kitabımızda hataları bağışlamanın önemini ve faziletini işledik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin affedici ahlakından örnekler paylaştık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok zor durumda kaldığı, kavminden çeşitli zararlar gördüğü durumlarda bile kavimlerini, insanları affedici olduğunu, insanlara affettiğini gördük. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün sordular. Ya Resulallah, hizmetimde bulunan kişi zaman zaman hata yapıyor. Ben onu kaç defa affedeyim diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gün yetmiş kere affet dedi. Evet, insan eşini, çocuğunu, en yakınlarını kendisine karşı hatalar yapsa bile affetse, bir daha yapsa, bir daha affetse, affedici ahlaka sahip olsa ne kadar güzel olur. Dünyada kavgalar biter, küskünlükler biter ve küskünlük ve dargınlığın ardından gelen sıkıntılar hepsi kaybolur. Arabuluculuk yapmanın, yani insanları barıştırmanın, insanların birbirine affetmesine vesile olmanın öneminden anlattık. Ve affetmenin, affedici olmanın insana kazandırdığı getirilerin neler olduğunu ve affedici olmak için hangi yollara başvurmamız gerektiği anlatıldı. Ve sonunda da bir takım değerlendirme sorularıyla konunun daha iyi pekişmesi, daha iyi anlaşılması sağlandı. Öyleyse haydi aileler hep birlikte okumaya başlayalım.